Sıfır coins ile kadro yükseltme, kaptanlar etkinliği oyuncuları hepsi bu videoda. Hadi başlayalım. Daha fazla kadro yükseltme ve bilgilendirme videoları için bu videoyu sizlerden efsane beğeni sayısı bekliyorum. Ayrıca abone değilseniz abone olup zili açmayı unutmayın. E A dün akşam beklediğimiz tweet attı ve etkinlik kartlarını üç oyuncuyla beraber tanıttı. Video ekranda görüyorsunuz şu anda ve kart tasarıma baktığımızda olması gerektiği gibi, yani o logoyu görmüştük zaten ve gerçekten de güzel gözüküyor. Animasyon da böyle dalgalı, böyle bu şekilde çok güzel olmuş ve ben çok beğendim. Sizler de bu arada on üzerinden kaç veriyorsunuz onu da yorumlara yazabilirsiniz ve baktığımızda şimdi oyuncuları görüyorsunuz ve doksan gen bir ikonumuz var. Yanında doksan beş gen bir stoperimiz ve en solda da yine bir stoperimiz var. O da seksen sekiz genlik stoper. Bayraklar verilmiş ve şimdi bu oyuncular kimler? Onlar üzerine konuşalım. Şimdi ilk olarak Uruguay'dan başlamak istiyorum. Şu var. Burada bir hata var. Çünkü Uruguay'la bir ikon yok. Hani Uruguay'la baktığımızda iki tane hero'muz var. Birisi Forlan, diğeri ise Francescoli. Yani ben büyük ihtimalle Forlan'ın geleceğini düşünüyorum. Yani içimde öyle bir his var. Bence bu Forlan gelecek ama ya ikon, yani burada bir logo yanlışı var. Herhalde odur yani. Mantıken buraya büyük ihtimalle ya Forlan ya da Francescoli gelecek. Ve benim tahminim dediğim gibi Forlan. Diğer tarafa geldiğimizde Hollanda'nın yani Van Dijk dışında başka ihtimal yok gibi, çünkü geni çok yüksek ve o gene en yakışacak adam şu an için Van Dijk gözüküyor baktığımızda. En sola geldiğimizde ise burada aslında üç tane tahminimiz var. Ama en yüksek tahmin Nacho veyahut da Raul Albiol olacaktır. Ramos'un da ihtimali var. Ama Ramos bence diğerlerine göre daha düşük. Ama tabii belli de olmaz. Üçünden biri büyük ihtimalle bu sol taraftaki oyuncu olacaktır. Madrid de bunlar için de böyle tasarım da yapmış. Bakın onların üstüne bu şekilde eklemiş. Ve görüyorsunuz o da Nacho, Forlan ve Van Dijk demiş bu şekilde. O da tahminini yapmış. Yarınki videoda etkinlikle alakalı tüm bilgileri anlatacağım. Etkinlik nasıl, etkinlik yani içeriği, tüm bilgileri, bölümleri hepsini göreceksiniz yarınki videoda. Messi bekledik ama Messi ile ilgili bu videoda bir ipucu verilmedi ama tabii ki bu gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Gelme ihtimali hala tabii ki var. Oyuna gelince artık göreceğiz artık Messi var mı yok mu. Tekrardan söylüyorum. Kart tasarımı sizce nasıl ve ayrıyetten bu üç oyuncu dışında etkinlikte kimleri görmek istiyorsunuz mutlaka yorumlara yazın. Evet, şimdi oyunumuza geldik. İlk olarak bir yıldız biletine gelmek istiyorum. Burada toplayacağımız bakın tam otuz tane paket var. Bakalım buradan bir şey gelir mi? Geliyor. Evet, gidiyoruz ve bakalım ne geliyor? İspanya geliyor. Ardından M O O ve Atletik Bilbao'dan Ee, kim? seksen yedi gen Muniain geliyor. Evet, seksen yedi gen Muniain'i buradan çıkarmış olduk. Yanında da altmış tane Rivals fişimizi bu şekilde alıyoruz ve tam yirmi yedi tane gümüş oyuncuyu aldık. Evet, şimdi geliyoruz takaslara ve burada yeni gelen takasımız var. Otavio takası ve bunu yapacağız. Hemen şöyle bir artıya bastık ve vereceğimiz oyuncular ekranda, zaten bakmaya da gerek yok, düşük zaten. yüz elli bini verdik ve buradan Otavio ile beraber fişimizi alıyoruz. Bu şekilde yine puanlarımızı kasmaya devam ediyoruz. Buradan da bu şekilde almış olduk. Şimdi geliyoruz etkinliklerimize. Buradan da bir Rivals'a gelelim ve burada yapacağımız bir şey var ve bu bölümden Militao'yu almak. Şöyle buradaki ödüllerimizi almaya başlayalım. İlk olarak yüz bin coins aldık. Ardından beş yüz cevherimizi hızlıca alıyoruz ve devamında burada bir seksen seksen beş arası oyuncu var ama yani en düşüğünü verdi. Evet, geldik şimdi buraya altmış bin yüz yirmi bin arası en düşüğünü verdi burada da. Bakalım bu paket güzel, yani istekli olduğumuz paket ama yani vereceğini pek bir şey sanmıyoruz. Gider miyiz? Gitmedik bile. Ne geldi? seksen iki gen geldi. Ardından geldik beş yüz cevher alıyoruz. Ve en sonunda da buradan seksen bir gen Dudek'i alıyoruz. Bu şekilde bu bölümü bitirdik ve bu bölümü bitirmemiz tabii ki Militao'ya yaradı ve Militao'muzu buradan bedavaya alıyoruz. Bu şekilde seksen sekiz gen stoper Militao gelmiş oldu. Görüyorsunuz, bu şekilde aldık. Evet, şimdi gelelim kadro yükseltmesine. Buradan kadromuza bir geliyoruz. Öncelikle kadromuza baktığımızda doksan iki gen şu anda bu hesabın kadrosu ve şöyle yaptığımızda bakın bu şekilde dört bir iki bir iki dar şeklinde bir kadromuz var. Bugünkü hedefimiz coins harcamadan elimizdekilerle iki gen yükselmeye çalışmak. Hani bunu bakalım yapabilecek miyiz? O da önemli ve coins harcamayacağız. Sadece elimizdekileri kullanacağız. İlk olarak şöyle yapacağım. Yedeğe buradan bizim Neymar'ımız var biliyorsunuz, bu hesaba çıkarmıştık ve Neymar'ı buradan bu şekilde bakın yedeğe koydum ve sadece Neymar'ı koyarak bir gen yükseldik, doksan üç gen olduk. Şimdi yükselmek için bir genimiz daha var. Bir gen daha yükseleceğiz ve onu da şöyle nasıl yapalım? Gerrard'la başlayalım. Gerrard'ın derecesine gelelim ve şöyle bir derece yapmaya başlayalım Gerrard'ı. Dudekleri vererek ve ilk olarak Gerrard'ı bir doksan gen yapıyoruz burada bu şekilde görüyorsunuz. Devam et dedik. Ardından ikinci bir dereceyi de yapalım Gerrard'a. Şöyle bir geldik. Buradan doksan bir gen yapıyoruz Gerrard'a. Ardından geliyoruz. Yine buradan bu sefer iki tane veriyoruz. Şöyle geldik ve risk almaya gerek yok. Direkt elimizde bol bol dudek var. Bunların hepsini bu şekilde vereceğiz ve doksan iki yapıyoruz Gerrard'ımızı.
Ardından yine tıklıyoruz tıklıyoruz ve bu sefer beş tane veriyoruz. Ve Gerrard'ı doksan üç gene yükselttik. Buradan bu şekilde kırmızıya çevirdik ve geliyoruz bir daha şöyle bakalım. Şimdi altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz tam oluyor. Evet, tam oluyor ve hepsini veriyorum ve bu şekilde Gerrard'ı seksen dokuzdan doksan dört gene bu şekilde yükseltmiş oluyoruz. Beceri puanlarını daha sonra ayarlarız ve gördüğünüz gibi Gerrard'ımız artık doksan dört gen. Ardından Bellingham'a bir gelelim. Bellingham'ın biliyorsunuz bu hesapta da, yani aslında hepsinde, üçünde de Bellingham'ın kendisi çıkmıştı ve Bellingham'ı Bellingham'a basarız. Bu şekilde ne yaparız? Bir gen yükselmiş oluruz ve gördüğünüz gibi Bellingham'ı da yeşile çevirdik ve artık o da bir gen yükseldi. doksan bir gen olmuş oldu. Ardından Haaland'a gelmek istiyorum. Haaland'ımız da doksan dört gen ve Haaland'ı şöyle geliyoruz. İlk olarak bir tane Mascherano veriyoruz Haaland'a. Şöyle bir doksan beş gen yapıyoruz. Yeşili yaptık. Yeşil yeşil bayağı burada uyumu da oldu ama şimdi öyle kalmayacak. Değiştireceğiz onu. Ve bir tane daha burada Mascherano'yu veriyoruz alanda ve onu da doksan altı gene ve mavi de yaptık. Bu şekilde doksan altı gen yükseltmiş olduk ve şimdi hala doksan üç geniz. Şimdi biz Zidane'a gelelim. Zidane'a derece yükselt diyelim ve ona da buradan bu şekilde Mascherano verelim ve Zidane doksan üç gen olacak şimdi. Burada yeşil yaptık Zidane'ı. doksan üç gen bir Zidane oldu. Ardından bir tane daha şöyle bir Mascherano verdik mi? Bakalım şimdi olacak mıyız? Şöyle bir mavi yaptık onu da. doksan dört gen Zidane. Ve geri geldiğimizde doksan üç geniz. Ve bir de aslında Xabi Alonso'ya da bir dereceye gelin bir deneyelim. Şöyle bir basalım ve bu şekilde yükselt dedik. Onayla diyoruz. Oldu ve bakalım gen yükseldik mi? Şöyle bir verdik, tamam, doksan üç gen oldun ve geri geldiğimizde olduk. Evet, gördünüz. Ne yaptık? Neymar'ı yedeğe koyduk. Ardından orta sahalar ve orta saha beraber dört tane oyuncu beraber Haaland'ı da derece yükselttik ve bu sayede coins harcamadan elimizdekileri bu Dudek ve Mascherano'la beraber doksan dört gene ulaştık. Şunu söyleyeyim. Normalde biliyorsunuz hani bu şekilde bu oyunun başında gen yükseltme yapmamıştım. Ama şu an yapma sebebim bu, bu özellikle Mascherano'ları harcama sebebim hani coins kasılmıyor. Yani bir oyuncuyu bekliyorsunuz. Örneğin Ronaldo mesela istek bekliyorsunuz ama sizle beraber binden fazla istek olduğu için o oyuncu gelmiyor ve hani verseniz bile başka bir oyuncu, özellikle Ronaldo değil mesela, atıyorum başka bir oyuncu aldınız ama sizle beraber bunu yapan çok fazla insan olduğu için artık bu oyuncuyu alıp derece yükseltme yapıp öyle satma olayı birazcık zora girdi. Çünkü tekrardan söylüyorum, herkes aynı pazarda olduğu için bunları yaşıyoruz ve bu yüzden de dedim ki en azından böyle bir kadro yükseltme deneyeyim. Yani elimdekilerle bir yükselteyim. Zaten daha sonra yine elimizde bu Mascherano'lar falan, Dudekler, etkinliklerden falan geliyor zaten. Bu şekilde kadroyu iki gen yükseltmiş olduk. Tabii bunun dışında bana şu an hani X P de bassana diyebilirsiniz ama X P basmayı şu an yani yapmayı çok istemiyorum. Çünkü aktarma olayı hem derece açısından hem X P açısından olmadığı için yani boşa vermiş hissediyorum. Ondan dolayı bu oyuncuları böyle hani şu anda gördüğünüz bazı dereceler var, yani X P'ler var. Onlar hani görevleri yaptığım için onlar ondan bu şekilde. Ama yani ileride gelecektir. İleride bu aktarma olayları gelir ama ne zaman gelir bilmiyorum ama şu an için ondan dolayı böyle oyunculara X P basasım pek gelmiyor. Onu da tekrardan söyleyeyim. Olayımız bu. Sizce kadro nasıl oldu bu arada? Güzel oldu mu? Önerileriniz varsa yine yorumlara da yazabilirsiniz. doksan dört gen yeni bu şekilde yükselmiş, iki gen yükselmiş kadromuz e, karşınızda bu şekilde olmuş oldu. Coins harcamadık. Dediğim gibi elimizdekileri bu şekilde kullandık. Videomuz sonuna geldik. Bu arada sizler de kaç gensiniz onu da yorumlara yazın mutlaka. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.